İki arada kaldım. Tanrım sen yardım et. Ya anla ya zindan. Bana bir çıkış yolu göster.
Andreas! Oğlum! Ah! Ah! Seni bir daha hiç göremeyeceğim diye öyle çok korktum ki. Ah Tanrı'ya şükür karşımdasın.
Çok şükür kurtuldun abi.
Gel, gel otur. Anlat. Nasıl oldu da salıverdiler seni he?
Hoşuna gitmeyecek belki ama beni yine Vefa Efendi kurtardı.
Vefa mı?
Evet.
Nasıl?
Akif'i birileri kaçırıp kuyuya atmış. Vefa Efendi bulup kurtarmış zavallıyı. Akif de onu kaçıranların başkaları olduğunu söyleyince zabitler beni serbest bıraktılar.
Peki bu Akif'in o kuyuda olduğunu nasıl bilebilmişler? Birisi yerini Vefa Efendi'ye söylemiş olmalı.
Akif'e ne olduğunu biliyorum. Onu bayılttılar, sonra da bir kuyuya attılar.
Bunu yapan kim? Sen nasıl şahit oldun bu anlara?
Bilmiyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Yüzleri kapalıydı. Beni de kullandılar. Fakat çok pişmanım. Ne olur onu kurtarın. Eğer ona benim yüzümden bir şey olursa kendimi affetmem.
Sen bize Akif'in yerini diyesin. Allah'ın izniyle ne Akif'e bir şey olacak ne de sen bunun müsebbibi olacaksın.
Senin kafanı hiç kurcalamaz mı? O kızcağız bize Akif'in yerini söyledi. Pişmandı da bunu hissederim. Lakin bu işi kimin gördüğünü söylememesi seni hiç rahatsız etmez mi?
Muhakkak daha fazlasını bilirdi. Lakin belli ki korkar. Evvela onu korkuya sürükleyen sebebin ortadan kalkması icap eder.
Peki ya hiç söylemezse? Ya bunu yapanların yanına kar kalırsa?
Tasalanmayasın sultanım. Gerçeği Allah bilir. Elbet ortaya çıkacaktır. Adalet her daim yerini bulur. Çok şükür fitneyle harlanan ateşi söndürdük. Lakin yaraları henüz sarmadık. Yarın vakitlice Sofyalara gidesin. Akşamki ziyarette bize eşlik etsinler.